Bu sezon da iyi balık yaptı ha.
Gerçekten çok haklısın. Oo, ikisi bir arada.
Yeterli.
Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MEOW diye bir şarkı mı ne Miyav diye bir Miyav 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 diye bir şarkı dinleyeceğiz. Şu anda dinliyorum ben ya. Zombi kediler dans ediyor.
Nefis Nestle Nesquik. Çünkü inanıyoruz ki pozitif
Böyle bir şey işte. Yarasalar dolaşıyordu. Ve zombi kediler şehre saldırıyordu. Herkes camdan onlara bakıyordu.
Hediye çekip
Sonra da onları gördüler. Sonra da cırmaladılar kediyi. Kan çıktı her yer. Sonra da kafasını yedi. Onu da yedi. O kaçmaya çalışıyor tırmanarak. Öldü ortadan gitti. Kapıya vuruyor zombiler. Pencereden yiyorlar. Arkadaşlar çok mantıklı.
Annem gibi ailemin sağlığı için doğallığa önem veriyorum.
Ruhlar çıkıyor sonra onlar da zombi oluyor, dans ediyor.
Kaynak suyu. Annem gibi olmaktan gurur duyuyorum. Nestle Pure Life doğal kaynak suyu. Annemden bana. Ne kaynatıyorsunuz oğlum siz?
Askerler geliyor sonra ateş açıyorlar.
Kahvesi Nescafe'den ve yumuşacık içimiyle evimizi kafeye
Ölüyorlar, vuruyorlar ama yine ölmüyorlar.
Güzel bir gün besleyici bir kahvaltıyla başlar. İşte bu yüzden
Komutanları da kendisini öldürüyor.
Lezzet dolu her kasede vitaminler, demir, kalsiyum ve lif sizi bekliyor. Bunun için pakette tam tahıl logosunun olduğundan emin olun. Nesquik kahvaltılık gevrekler. Her gün iyi bir kahvaltı
Zombiler dans ediyor.
Süt için diye bir meyvesinin olması lazım. Şimdi bir
Atlıyor sonra ruh etrafını dolaşıp korkuyor. Bakın.
Detaylar web sitemizde.
Bye. O da dans ediyor. Aa!
Lezzetinin sırrı
Elini kesmiş çocuk ya var yaramaza bak.
Gördün mü? Üşendin gitmedin.
Atlıyor herkes ruhlar. Şehirde dolaşıyor zombiler.
Buz gibi Nescafe Xpress'le kim tutar seni?
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Çok garip bir şarkıydı yani. Çok garipti.
Bana o öğretti.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Neşeyle bir aradaysa
Bay bay. Bay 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 bay. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bir daha açacağım, ben bunu çok beğendim.
Gurur duyuyorum. Nestle Pure Life doğal kaynak suyu. Annem.